Herkese selamlar gençler. 6. sınıf Türkçe metin türleriyle yeniden karşınızdayız. Türkçe metin türlerine arkadaşlar hemen hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Hemen metin türlerimize bakalım. İki çeşit metin türümüz var. Düz yazılar ve şiirler arkadaşlar. Düz yazılar kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta düşünce yazıları, bir tarafta olay yazıları arkadaşlar. Şiir zaten bildiğiniz gibi bambaşka bir ufka bizi götüren yazı türü sevgili arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz tek tek hemen başlayalım. Düz yazıda mesela düşünce yazılarında denemeyle arkadaşlar başlamak istiyorum. Deneme neymiş? Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncelerini iddiasız, kesin kurallar varmaksızın anlattığı yazılardır arkadaşlar. Burada önemli olan nokta neresi? Tekrar söyleyelim hemen. İddiasız arkadaşlar. Yani yazar, yazan kişi kendi düşüncelerini, kendi özel görüşünü iddiasız bir şekilde kesin kurallara varmadan anlatabilir. Arkadaşlar denemede kesinlikle konu sınırlaması yoktur. Her konu ele alınıp deneme yazısı olarak yazılabilir. Anlatılanlar kesin bir sonuca bağlanmaz zaten. Yazarlar tamamen özgürdür. Kendi kişisel fikirlerini burada dile getirirler. Arkadaşlar dünya edebiyatında Montaigne ve Türk edebiyatında da Nurullah Ataç bu türün en önemli temsilcileri olarak karşımıza çıkıyorlar. Şimdi hemen denemeden sonra sohbet diyeceğiz. Sohbet de arkadaşlar denemeye gene yakın ama tabii ki burada bir farklılığı, birçok yani birkaç tane farklılığı var. Mesela ne diyor burada? Karşılıklı konuşma havası içinde yazılır. Yani iki kişi varmış gibi, iki kişi konuşuyormuş gibi yazılan yazı türü sohbettir arkadaşlar. Belirli bir konusu yoktur. Yerine ve zamanına göre sıkıcı olmayan her şey sohbet konusu olabilir. Gazete ve dergi yazılardır. Yani sohbet yazılarını daha çok biz gazetelerde ve dergilerde görüyoruz. Yazarın kendi kişisel düşüncesi ağırlıktadır. Demin anlattığımız gibi denemede de bu vardı. Ama burada önemli arkadaşlar, en önemli özelliği samimi bir üslupla kaleme alınmasıydı. Denemede samimi bir üsluptan bahsetmemiştik. Sohbet zaten hani deriz ya, hani gel iki sohbet edelim, iki muhabbet edelim. Orada samimi bir hava vardı. Çünkü iki arkadaş sohbet edebilirler. İki yabancının çok uzun süre sohbet etmesi beklenemez. En fazla iki yabancı birbirine selam, ne haber falan diye çok böyle sıradan sorular sorarlar ve orada sohbet biter. Ama iki eski arkadaş, iki dost çok uzun ve samimi bir şekilde sohbet edebilirler arkadaşlar. Burada zaten sohbete baskı yapan, yani en önemli özelliği nedir? Samimi bir üslupla kaleme alınmış olması. Tabii ki burada yazarın herhangi bir şey öğretme ve kanıtlama amacı yoktur.
Zaten arkadaşlar sohbetlerde siz de kendi aranızda yaptığınız sohbetlere de düşündüğünüz zaman, yani bunu biraz somutlaştırırsanız kendi hayatınızda, kimseye bir şeyi öğretme ve kanıtlama amacı gütmeden tamamen bilgi alışveriş amaçlı sizler de diğer arkadaşlarınızla ve dostlarınızla muhabbet, sohbet ediyorsunuz. Bunun dergilerde ve gazetelerde yazılması da arkadaşlar sohbet olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki tekrar söylüyorum, en önemli özelliği olan samimi bir üslupla kaleme alınmış olması buradaki önemli nokta. Arkadaşlar sohbetten sonra bir de eleştiri vardı. Eleştiri neydi? Sanat, edebiyat, düşünce eserlerini hem öz yapı yönünden açıklayan, başarılı, başarısız ya da değerli ve değersiz yönlerini gösteren, bunları örneklerle somutlayıp belirten yazı türüdür. Arkadaşlar burada önemli olan nokta şu. Eleştiri dediğimiz zaman hemen aklımıza böyle negatif bir şey geliyor. Yani eksi bir şey, yani kötü bir şey. Hayır. Eleştiri arkadaşlar başarılı olan bir şey de yazılabilir, eleştirilebilir. Başarısız olan bir şey de, değerli olan da, değersiz olan da. Yani siz sadece eleştiri deyince aklınıza negatif şeyler getirmeyin. Eleştiri yazıları arkadaşlar olumlu da olabilir. Tabii ki ne diyor? Eleştiri objektif olmalıdır. Yani sen herhangi bir şeyin baskısı altında kalmadan tamamen objektif olarak burada açıklama yani yazını dile getirmen gerekir arkadaşlar. Eleştiride amaç okura ve yazara yol göstermektir. Yani sen eleştiri yazısı yazarken yerden yere vurayım, işte bizim kendi o hani bildiğimiz klasik eleştiri tabiri değildir bu arkadaşlar. Eleştiride amaç okura ve yazara yol göstermektir. Yani sen bir konu hakkında bir eleştiri yazısı yazacaksan orada senin bu yazını okuyacak kişiye ve o eleştiri yazdığın konuya da yol göstermen gerekiyor. Hem yazara hem de okura yol göstermen gerekir. Tekrar söylemem gerekirse buradaki önemli nokta objektif olmak arkadaşlar. Eleştiri yazılarında objektif olunmalıdır diyoruz. Hemen eleştiriden sonra arkadaşlar makale var. Makaleyi de hemen böyle güzelce bir öğrenelim. Bakalım makale neymiş. Makalede bir gerçeği açıklamak, bir konuda görüş ve düşünceler öne sürmek ya da bir tezi savunmak, desteklemek için yazılan yazılardır arkadaşlar. Arkadaşlar makale bildiğiniz öne sürülen düşünce ve tezi kanıtlamak üzerine yazılan bilimsel yazılardır. Yani burada herhangi bir sohbet havası yok. Herhangi bir yani burada tamamen ispat var arkadaşlar. Bilimsellik var. Anlatımı yalın ve yoğundur. Nesnel bir nitelik taşır. Söz oyunlarına başvurulmaz. Süslü anlatımdan uzak durulur. Yani tamamen bir gerçeği açıklamak üzerine görüş ve düşünceler öne sürerek bir tezi, bir şeyi savunarak arkadaşlar onu Kanıtlama üzerine yazılan yazılardır makaleler. Dediğim gibi makaleler bilimsel olarak daha çok akademisyenlerin, yani üniversitedeki hocaların, doktorların, yüksek lisans yapan, master yapan kişilerin arkadaşlar yazdığı yazı türüdür. Bilimsel bir yazı türüdür. İşte dediğim gibi buradaki önemli olan nokta öne sürülen düşünce ve tezleri kanıtlamak zorundasınız arkadaşlar. Kanıtlamaya dayalı bir yazı türü makale. Makaleden sonra ne vardı arkadaşlar? Fıkra vardı. Fıkra tabii ki hani sizin böyle bildiğiniz, kendi aramızda konuştuğumuz işte o esprilere dayanan komik yazılar olarak değil arkadaşlar. Buradaki fıkra köşe yazısı anlamındaki fıkra. Bir yazarın herhangi bir konu veya günlük olaylar hakkındaki görüşlerini, düşüncelerini ayrıntılara inmeden anlattığı gazete ve dergilerde yayımlanan kısa fikir yazılardır arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar, demin sohbette de gazete ve dergi yazısı demiştik. Burada da köşe yazısı yine gazete ve dergilerde yayınlanıyor. Peki buradaki fark nedir arkadaşlar? Burada bir samimiyetten, burada bir muhabbetten, sohbetten bahsedilmez. Günlük olaylar ve düşüncelerle ilgili konular işlenir. Konular tarafsız bir şekilde ele alınır. Yazılanlara okuyucuyu inandırma zorunluluğu yoktur. Yani fıkra arkadaşlar bir köşe yazısıdır. İşte bugün herhangi bir gazeteyi elinize aldığınızda orada gazetecilerin yazılarını okursunuz. Bunların her biri bir köşe yazısıdır ve fıkra köşe yazısı olarak karşımıza çıkıyor. Konular, tekrar söylüyorum, tarafsız bir şekilde ele alınmalıdır. Yazılanları okuyucuya inandırma zorunluluğu yoktur. Yani yazar herhangi bir konuda, yani günlük bir konu olabilir, herhangi bir konu olabilir, düşüncelerini ayrıntıya inmeden eğer anlatıyorsa arkadaşlar orada bir köşe yazısı vardır ve bu da zaten köşe yazısından kasıt da gazete ve dergilerde yer alması arkadaşlar. Mesela demin neyi anlatmıştım hemen söyleyeyim. Makaleyi. Makaleler mesela dergilerde, özellikle gazetelerde yer almazlar. Makaleler daha çok bilimsel dergilerde, üniversitelerin yayınladığı bazı kaynaklarda yer alırlar arkadaşlar. Çünkü bilimsel yazılardır. Ama baktığımız zaman köşe yazısı, yani fıkra dediğimiz olay gazetelerde ve dergilerde yayınlanan kısa fikir yazılarıdır. Yazar kendi fikrini söyler, tarafsız bir şekilde konuyu ele alır. Yazılan okuyucu da bunlara yani ne yazarın buna okuyucu inandırmaya mecburiyeti vardır, ne de okuyanın yazara inanma mecburiyeti vardır. Tamamen yazarın kendi günlük olaylar hakkında görüşlerini dile getirdiği bir yazı türü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Düşünce yazıları bu şekildeydi. Olay yazılarına geçelim. Evet, düz yazıda düşünce yazılarını tamamladık. Şimdi olay yazılarına bakalım arkadaşlar. Olay yazılarında ilk konuşacağımız öykü olacak. Arkadaşlar öykü, yani diğer adıyla hikaye, hepinizin bu yaşa kadar illaki birçok öykü, hikaye okuduğunuzu tahmin edebiliyorum.
Olmuş ve olabilecek olayları belli bir plan çerçevesi içinde yer ve zamanı bağlı olarak anlatan yazı türüne hikaye ya da öykü denir arkadaşlar. Arkadaşlar hikayelerde yani öykülerde yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatır. Yani baktığımız zaman böyle doğaüstü, olağanüstü böyle inanılmaz şeyler öykülerde, hikayelerde yer almaz. Dar bir zaman dilimini kapsar. Burası önemli arkadaşlar. Romana göre daha kısadır. Yani dar bir zamanda oluşan kısa yazılar. Yani romana göre daha kısa yazılar. Hatta hepiniz hatırlarsınız. Roman kitaplarınızı hatırlayın ya da etrafınızda varsa bakın hemen. Romanlar daha kalın ve daha böyle serttir. Ama öykü yani hikayeler arkadaşlar daha ince böyle, daha az, daha ince yazılan yazılardır. O yüzden romana göre daha kısa eserlerdir diyoruz. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Önce hikayeci, öykücü önce size olayı anlatır, sonra olayı düğümler ve en sonunda da çözüme kavuşturur arkadaşlar. Eminim ki siz de birçok öykü ve hikaye okuyorsunuzdur. Çünkü okumak arkadaşlar çok yararlı bir iştir diyoruz ve öyküyü geçiyoruz. Öyküden sonra konuşmamız gereken şey anı arkadaşlarım. Anı da arkadaşlar diğer adı hatıra. Bu illaki hepimizin yine deminki bahsettiğim gibi öykü okumuşluğu, hikaye okumuşluğu kadar anıları ve hatıraları da vardır arkadaşlar. Anılar yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüdür arkadaşlar. Yani şimdi ben size 6. sınıfsınız diye ortalama 11-12 yaşındasınız. Yani ilkokula başladığınız zaman ilk 1. sınıfı hatırlayın, 2. sınıfınızı hatırlayın. Onlar sizin için hatıralardır, anılardır arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüne biz anı ya da hatıra diyoruz. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olaylar anlatılır. Yazar olayları kendi bakış açısından anlatır. Tabii ki ben ya da siz her kimse işte anlatacağımız zaman kendi anılarımızı anlatıyoruz. Yani kendi bakış açımızdan anlatıyoruz ve bizim tanık olduğumuz, yaşadığımız şeyleri anlatıyoruz. Tabii ki anılar arkadaşlar geçmişe ışık tutar. Yani geleceğe ışık tutacak hali yok. Çünkü anı ve hatıra geçmişimizde yaşadığımız şeylerdir. Tarihsel olayların öğrenilmesine katkıda bulunur. Tabii ki arkadaşlar tarihsel olayların öğrenilmesine nasıl katkıda bulunur? Atıyorum 1453 İstanbul'un fethi arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış bir kişinin ya da Fatih Sultan Mehmet'in yanında yer alan kişilerden biri eğer bir anı ya da hatıra defteri tutuyorsa ya da anılarını anlatacağı bir yazı yazmışsa biz o tarihsel olayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Onun anılarından, hatırasından öğrenmiş oluyoruz. Bu da tarihsel olayların öğrenilmesine katkıda bulunan bir yazı türü olarak karşımıza çıkıyor.
Anı ya da hatıradan sonra neye bakacağız arkadaşlar? Gezi yazısına bakacağız. Arkadaşlar gezi yazısı adından da anlayacağınız gibi seyahatname, diğer ismi de seyahat etmekten yani gelen bir isim bu. Gezi yazısı da gezilip görülen yerlerin o yerlerle ilgili izlenimlerin anlatıldığı yazılara gezi yazısı denir. Aranızda illaki tatile çıkmış, bir yerlere gitmiş ya da hani en azından yaşadığı çevrede işte turistik bir yere gitmiş ya da tarihi bir yere gitmiş kişiler vardır. Oradaki gezip görülen yerleri anlatırsanız ve oradaki izlenimlerinizi arkadaşlar, duygu ve düşüncelerinizi eğer yazıp kağıda dökerseniz bu bir gezi yazısı olarak karşınıza çıkacaktır. Yazarın duygu ve düşüncelerini içerebilir. Tabii ki yazarın duygu ve düşüncelerini içermesi gerekir. Çünkü sizin gördüğünüz, yani kişinin gördüğü, yazarın gördüğü ve hissettiği duygularla oraya anlatır. Gözlem gücüne dayanır. Tabii ki gidip gördüğümüz tarihsel bir yeri ya da turistik bir yeri gözlem gücümüzle ne gördüğümüzü, nasıl olduğunu anlattığımız yazılara gezi yazısı deniyor. Anlatılanlar gerçektir, hayal ürünü değildir. Bizim gidip gördüğümüz yer gerçek olduğu için atıyorum işte Çeşme'ye gittiniz ve orada İzmir Çeşme ilçesi çok güzel, doğa güzellikleri olan, yeşilin ve mavinin yan yana olduğu çok şirin bir yer, çok güzel bir yer. Tabii ki orada gözlem gücünüzle anlatılanların gerçek olarak anlatmanız gerekiyor. Çünkü gözünüzle gördüğünüz işlerdir. Hayal ürünü değildir arkadaşlar. Gezi yazısı yani seyahatnamede böyle bir yazı türüydü. Gezi yazısından sonra biyografi var arkadaşlar. Biyografi nedir? Biyografi tanınmış, eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara biyografi denir. Yani bakalım şimdi tanınmış kim var? Herkesin tanıyabileceği. Mesela erkeklerin çok yakından tanıyacağı Cristiano Ronaldo var mesela. Dünyaya mal olmuş, dünyaca ünlü bir oyuncu. Arkadaşlar işte önemli şahısların, yani Cristiano Ronaldo'nun hayatı başkası tarafından anlatılırsa bu bir biyografi yani yaşam öyküsü olarak karşımıza çıkar. Anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre alınır. Yani doğumundan itibaren çocukluğu, gençliği, büyüklüğü ve yaşlılığı, yani hayatı boyunca yaptıklarını tarihsel sıraya göre anlattığımız yazı türüne biz yaşam öyküsü yani biyografi diyoruz. Kurgusal değil, gerçektir. Tabii ki kurgusal ne demek? Kurmaktan gelir. Yani bir şeyi hayal ederek böyle işte böyle oldu, şöyle oldu. Böyle olmaz çünkü sen birinin hayatını anlatıyorsun ve o hayatı yaşayan kişi gerçek kişi ve yaşadığı şeyler de gerçektir. O yüzden biyografide kurgusallığa yer yoktur arkadaşlar. Her şeyin gerçekçi olması gerekir. Mesela Cristiano Ronaldo dedik. Cristiano Ronaldo işte küçüklükte işte Portekiz'de doğmuş ve büyümüş. Orada işte Sporting Lisbon altyapısından Sporting Lisbon'da Portekiz'de 1. lige çıkmış. Oradan Manchester United'a gelerek işte dünyaca ünlü bir futbolcu olduktan sonra Real Madrid'e transfer olmuş ve İspanya'da kırılmadık rekorlar bırakmadı. Birçok ödüller aldı. Şampiyonlar Ligi'ni 4 kere kazandı. İşte altın top kazandı, altın ayakkabı kazandı. Oradan Juventus'a geçti. Orada da gol kralı oldu falan. Böyle yani hayatını Tarih sırasına göre yaşadıklarını, tarih sırasına göre anlattığımız biyografi yaşam öyküsü deniyor arkadaşlar bu yazı türüne de. Biyografiden sonra peki ne vardı arkadaşlar? Tabii ki fable vardı. Fable'larda arkadaşlar çok önemli bir yazı türü olarak karşımıza çıkıyor. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insan özelliği vererek başlarından geçen olayların insanlara ibret dersi verecek şekilde anlatıldığı yazılara fable ya da öykünce diyoruz. Arkadaşlar fable'ların sonunda ders verme amacı vardır. Yani dikkat edin, insan dışındaki varlıklar ne olabilir? Hayvanlar, bitkiler. Genellikle zaten yazarlar bunları konuşturarak insanlara ders verir. Şöyle bir şey hatırlıyorum ben de küçüklüğümden böyle fable'lardan. Mesela bilge ağaçlar, sürekli hani ağaçların, o çınar ağaçlarının 100 yıllık ağaçları böyle bilge olarak gösterirler bize. Ya da hayvanlara baktığımız zaman mesela baykuşu bilge bir baykuş olarak gösterir. İşte bu tür yazılar arkadaşlar, bu tür yazılmış yazılara biz fable ya da öykünce diyoruz. Dünyada arkadaşlar en ünlü fable yazarları Ezop, La Fontaine, mesela Fontaine çok ünlü bir yazardır ve bir de Beydaba'dır arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz yazarlar dünyada fable örneklerini çok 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 fazla insanlara okutarak onların ünlenmesini sağlayan kişilerdir. Tekrar söylüyorum, buradaki önemli nokta hayvanlara ve genelde bitkilere konuşturarak insanlara ders verme amacı güden yazılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Fable ya da öykünce diyoruz. Fable ya da öykünceden sonra sırada ne var arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Efsane var. Efsaneler, efsane gibi bir geçiş yapalım efsanelere. Halkın duygu, düşünce ve hayal dünyasında doğarak ağızdan ağza dolaşan gelenek ve göreneklerin oluşumunu etkileyen hikayelere efsane denir arkadaşlar. Diğer bir isim de söylencedir. Zaten söylence denmesinin sebebi nedir? Ağızdan ağza dolaşıyor olması. Yani sen birinden duyuyorsun ve gidip onu başka birine anlatıyorsun. O da başka birine anlatıyor ve bu bir gelenek görenek haline alıyor arkadaşlar. O yüzden diğer ismi de söylence, yani söylemek, başka birine anlatmak ve söylemek anlamında. Hayal gücünün ürünü ve bilinen en eski türdür. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Bilinen en eski yazı türünü arkadaşlar biz efsane diyoruz. Efsaneler bilinen en eski türdür arkadaşlar. Efsanelerde kahramanlar, tanrı, ruh, melek gibi kavramlar, bazen de taş, kaya, dağ gibi doğa parçası unsurlardır. Bu kahramanlar hikayelerde kişileştirilir ve konuşturulur arkadaşlar. Yani baktığımız zaman tanrıların konuşması, işte ruhların, meleklerin bir yerlerden gelmesi, bunlar abartılmış işte halkın duygu ve düşünceleri ve hayal dünyasında yarattığı şeylerdir arkadaşlar. Efsaneler neden söylence dediğini umarım anlamışsınızdır. Çünkü ağızdan ağza söylene söylene arkadaşlar yayılan ve en eski tür olması burada yine Efsanenin yani söylencenin arkadaşlar ne kadar önemli bir yazı türü olduğunu da bize anlatıyor. Geldik arkadaşlar sırada benim en sevdiğim yazı türü olan tiyatro. Arkadaşlar tiyatronun 3 çeşidi vardır. Dram, komedi ve trajedi. Dram, komedi, trajedi gibi sahnede oynanmak üzere yazılan edebiyat türlerinin ortak adına tiyatro denir. Ayrıca yazılan eserlerin sahnede oynanmasını ya da bu tür eserlerin oynandığı binaya da tiyatro denir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, tiyatro ben de en az bir 10 yıllık kariyerimi tiyatroya vermiş ve tiyatro sahnelerinde o tozu yutmuş. Çünkü tiyatroculara sahne tozu yutmuş denir arkadaşlar. Yani o sahnede bulunup o hazzı almış kişilerden biriyim. Bence dünya üzerinde şu ana kadar icat edilmiş en iyi iştir, en iyi sanattır tiyatro arkadaşlar. Genellikle oynanmak için yazılır, okunmak için yazılan tiyatro türleri de vardır. Ama evet, genelde yazar bunları sahneye aktarmak için yazar arkadaşlar. Konuşma ve eyleme dayanan bir türdür. Çünkü siz sahnede konuşarak ve jest mimiklerinizle, yani el kol hareketleri ve yüz hareketleriyle arkadaşlar, mimiklerinizle orada eyleme dönüştürürsünüz yazılanları. İnsana ders vermek, onu düşündürmek, onun yorum yapmaya yönlendirmek amacı taşır. Yani tiyatronun da arkadaşlar çok önemli bir amacı vardır. İnsanı güldürürken de düşündürebilir, ağlatırken de düşündürebilir. Onu o konuda yorum yapmaya yönlendirir arkadaşlar tiyatro ve çok çok önemli bir yazı türü olarak karşımıza çıkar. Peki tiyatrodan sonra neyi konuşabiliriz? Masalı konuşabiliriz arkadaşlar. Hemen masala da bakalım. Tabii ki masal olağanüstü olaylarla, süslü olağanüstü kişilerin başından geçen zaman ve yer kavramları belirli olmayan hayali olayların anlatıldığı yazılardır. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz, birçok masal okumuşsunuzdur ya da dinlemişsinizdir. Arkadaşlar masallarda eğiticilik ve öğreticilik esastır. Şöyle hemen baktığımız zaman neler hatırlıyoruz masallarla ilgili. Mesela masallarda olaylar gerçeğe dayanmaz. Masallara hani tekerlemelerle başlanır. Evvel zaman içinde, işte kalbur zaman içinde, dedeler tellak iken, neneler berber iken böyle hani birçok tekerlemelerle başlar. Masaldaki karakterler cinler, periler, devler ve hayvanlar hani böyle olağanüstü varlıklardır. Yani bizim gözümüzle göremeyeceğimiz, işte sadece hayal dünyasında yarattığımız şeylerdir, kahramanlardır. Masalların sonunda iyiler ödüllendirilir arkadaşlar, kötüler cezalandırılır. Aynı kırmızı başlıklı kızı hatırlayın mesela. Kırmızı başlıklı kız ve kurdun hikayesini hatırlayın. Orada da masalın sonunda iyilerin ödüllendirildiği, kötülerin cezalandırıldığı bir masalda o da. Ulusal konulara yer vermez, evrensel konular ve mesajlar içerir. Yani masallar dünyaya mal olmuştur arkadaşlar. Onu anlatmak istiyor, onu söylemek istiyor. Masalların Dünyaya mal olması, bütün evrene, işte dünyaya mesajlar vermesi ve önemli olan da şu eğitici ve öğretici olması arkadaşlar. Genelde masalları tabii ki yaşı daha küçük olan hani ilkokul çağındaki çocuklara anlatırlar ve onlar da eğitici ve öğretici olmaları esas olmak kaydıyla onlar da bunlar dinlerler ve etkilenirler. Masaldan sonra arkadaşlar geçelim hemen yine çok çok önemli dünyaya mal olmuş bir yazı türümüze, romana arkadaşlar. Toplumların ve fertlerin başından geçmiş veya geçmesi mümkün olayları geniş olarak ayrıntılarıyla anlatan yazı türüne roman denir arkadaşlar. Zaten demin hikayeyi anlatırken sevgili arkadaşlar bundan bahsetmiştim. Geniş bir zaman dilimini kapsar. Hikaye daha dar bir zaman dilimini kapsıyordu. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır. Olayla ilgili yer ve zaman bellidir. Hikayeye göre, bakın burada da zaten paylaşıyor hemen. Hikayeye göre daha uzun eserlerdir ve karakter fazlası, karakter olarak daha fazla, sayı olarak karakterler daha fazladır arkadaşlar romanlarda ve daha kalın, işte toplumların başından geç, yani romanlarda arkadaşlar her konuda roman yazılabilir. Cinayet romanları olabilir, serüven romanları olabilir, tarihsel romanlar olabilir ve bence arkadaşlar roman okumak insanı çok çok geliştiren ve insana birçok şey katan, düşüncesini en azından değiştiren yazı türlerinden biridir arkadaşlar. Roman illaki roman okuyun diyorum. Arkadaşlar romandan sonra da hemen şemamıza geri dönelim. Şemamıza geri döndük ve romandan sonra da arkadaşlar burada konuşmamız gereken şeyler artık düz yazıları tamamladık. Şiirlere geçiyoruz. Şiirlerde ilk konuşmamız gereken lirik şiir arkadaşlar. Lirik şiir yani duygusal şiir. İçten gelen heyecanları coşkulu bir dille, yani içimizden gelip böyle coşkulu bir dille anlatılan duygusal şiirlere lirik şiirler diyoruz biz. Bu şiirlerde sevgi, özlem, ayrılık bu tarz konular işlenir. Bakın hemen bir dörtlükle lirik şiirin daha iyi anlamanız açısından: nasıl acıkırsa susarsa insan, öyle sevdim bir memleket kızını. Bir şey bu aşkın arttırdı hızını. Aramızda dağlar deryalar koyan. Arkadaşlar bakın bu şiirde, bu dörtlükte, yani bu şiirin dörtlüğünde öyle söyleyeyim. Hayal, duygu ve coşkunluk ön planda. Aşk, sevgi, işte ona olan hasreti, işte acıyı anlatıyor. Yani baktığınız zaman duygusal bir şiirden bahsediyor. Eğer okuduğumuz şiirde duygusallık ön plandaysa, işte sevgi, özlem ve ayrılık gibi konulardan bahsediyorsa arkadaşlar, burada biz lirik şiir olduğunu, bu şiirin duygusal bir dille, lirik bir dille yazıldığını söyleyebiliriz. Peki lirikten sonra ne var? Tabii ki epik var arkadaşlar. Hemen epik şiirde Kısaca bir öğrenelim, hatırlayalım. Epik şiir arkadaşlar destansal, yani kahramanlık, yiğitlik, savaş konularını işleyen ya da tarihsel bir olayı coşkulu bir anlatımla işleyen şiirlere epik şiir diyoruz biz. Hemen altta dörtlüğümüz var. Bakın dörtlükten daha iyi anlayacaksınız. Bizdik o hücumun aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Uçtuk Mohaç ufkunda görünmek hevesiyle, canlandı o meşhur ova at kişnemesiyle. Baktığınız zaman arkadaşlar bir savaştan bahsediyor, vatan ve millet sevgisinden bahsediyor, kahramanlıktan, atlardan bahsediyor arkadaşlar. Yani destansal, böyle destansı bir dil kullanılmış. Demek ki biz eğer böyle şiirlerle karşılaştığımız zaman, kahramanlık, yiğitlik, savaş konularını anlatan şiirlerle karşılaştığımızda orada epik şiirden yani destansal şiirden bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki destansal yani epik şiirden sonra ne var sırada? Pastoral şiir var arkadaşlar. Bakalım pastoral şiir neymiş? Pastoral şiir yani doğa şiiri. Doğa güzelliklerini, orman, yayla, dağ, köy ve çoban yaşamını ve bu hayata duyulan özlemi ifade eden şiir türüne pastoral şiir denir arkadaşlar. Bakalım dörtlüğümüze. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler. Beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Baktığınız zaman arkadaşlar kardan, çam ağaçlarından, sarı çiçeklerden, çeşmelerden, sürülerden bahsediyor. Yani bir köy, oradaki işte yaşadığı yerden bahsediyor arkadaşlar. O yüzden doğadan bahsetmiş, yayladan bahsetmiş, çeşmeden bahsetmiş, çiçeklerden, kardan, ağaçlardan bahsetmiş, doğadan bahsetmiş yani kısacası. İşte bu tarz şiirlere de arkadaşlar biz pastoral şiir yani doğa şiiri adını veriyoruz arkadaşlar. Gelelim pastoral şiirden, doğa şiirinden didaktik şiire. Benim en sevdiğim şiir türünden bir tanesi arkadaşlar. Yani öğretici, didaktik demek öğretici demek arkadaşlar. Belli bir düşünceyi kabul ettirmek veya belli bir konuda öğüt vermek, bilgi vermek, ahlaki bir ders çıkarmak için yazılan öğretici şiirlere didaktik şiir denir arkadaşlar. Bakalım hemen dörtlüğümüze. Piknik gezi yaparken çöp bırakma geride. Çayırlarda yürürken zarar verme çiçeğe. Bakın burada size bir bilgi veriyor ve bu konuda bir öğüt veriyor arkadaşlar. Yani sen bir yere piknik yapmaya gittiğinde arkandaki çöpleri bırakma. Çünkü bu çöpler doğaya zarar verir. Çayırlarda yürürken çiçeklere zarar verme, doğaya zarar verme. Burada bir şeyden bahsediyor. Size bir bilgi veriyor ve ahlaki bir ders çıkartmak için yazılmış bir şiirdir arkadaşlar. Hemen alttaki açıklamaya da bakalım. Bu dörtlükte kişilerde çevre bilinci oluşturma amaçlanmıştır. Kesinlikle şair şiir yoluyla okuyucusunun çevre konusunda bilgilendirmeyi amaçlamıştır. Didaktik şiir arkadaşlar, adı da üstünde zaten, öğretici şiir. Size bir şeyi kabul ettirmek, bir konuda öğüt vermek için yazılır. Buradaki de çevre bilinci oluşturma adına yazılmış bir şiirin dörtlüğüydü. Demek ki eğer şiiri okuduğumuzda bize bir bilgi vermeye çalışıyorsa, bir ders vermeye çalışıyorsa biz orada didaktik şiiri arayacağız arkadaşlar. Didaktik şiirden sonra hemen genel şemamıza dönüyoruz. Ve arkadaşlar evet, dramatik şiir, burada dramatik şiirden bahsetmeyeceğiz. Bugünlük 6. sınıfların Türkçe metin türlerini böylelikle işlemiş olduk arkadaşlar. İnşallah iyi bir ders olmuştur. Lütfen anlamadığınız yerleri videoyu geriye alarak, ileriye alarak tekrar tekrar dinleyin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.